Geber inşallah! Geber! Geber inşallah! Geberin! Geberin!
Fatmagül, ben sana saygısızlık etmek istemedim. Durumu senin için zorlaştırmak istemiyorum. Yüzük, o yüzük göstermelik bir şey. İnsanlara karşı kendini iyi hissetmen için. Dur yardım edeyim.
Bırak!
Niye sana yardım etmemi istemiyorsun? İyileşmek için nasıl çabaladığını görüyorum. Ben sana yardım etmek istiyorum. Şu durumu kolaylaştırmak istiyorum.
Benim ne zorluklardan geçtiğimi bilemezsin sen. Hiçbir şey bildiğin yok, hiçbir şey.
Ama nasıl çabaladığını görüyorum. O eşarbı suya bıraktım Fatmagül. Onunmuş. O bırakmış evin önüne. O eşarbı senin için tehlike olmaktan çıktı diye bırakmadım. Biliyorum. O eşarp suda giderken geride bıraktığın sadece korkun değildi Fatmagül. Bunu sen de biliyorsun.
O Yemeni Mustafa'nın da evet. Hatta ona ben vermiştim. Ama o gece benim boynumdaydı. Çığlıklarım duyulmasın diye ağzıma tıkılmıştı.
Mustafa'yı hatırlatmıyordu artık bana. O iğrenç geceyi hatırlatıyordu. Ondan attım dereye. Ama biliyorum kendimi de kaldırıp atsam geçmeyecek yine de.